Diri Zihin kanalımızın çok değerli takipçileri, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Kazım Yurdakul hocamızla e, aktüel konuları değerlendirmeye devam edeceğiz bu programda da. E, hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk değerli hocam.
Hocam geçtiğimiz programlarda zaman zaman e, karanlık çağın yalanları babında bir hususu dillendirmiş idiniz. Ben onu hatırlatarak konuya girmek istiyorum. Demiştiniz ki bu yalancı e, karanlık çağın yalanlarından bir tanesi de işte sözde iktisat biliminin bir temel kabulü.
Evet.
Nedir o? Kıt kaynaklar ama sınırsız ihtiyaçlar. İşte iktisat bu dengeyi sağlamaya çalışan bir bilimdir dediler.
Evet. Evet.
Halbuki bu yalandır. Niye? E, sınırlı insanın sınırsız ihtiyaçları olmaz. Efendim, dünyanın kaynakları da kıyamete kadar insanların ihtiyaçlarını giderecek bolluk ve berekettedir.
Evet.
Dolayısıyla bu koskocaman bir yalandır dediniz.
Evet.
Şimdi bunu not edelim. Bir, iki, biz e, efendim şu son bir aydır bir faiz düşürme söyleminden sonra tırmanışa geçen, adeta roket gibi kimilerinin benzetmesiyle yükselen ama dün geceden itibaren de düşüşe geçen, efendim yere çakılan bizim tespitimiz doğrultusunda bir olay oldu.
Hı hı.
Şimdi bu roket gibi dolar, döviz yukarı çıkarken içeriden dışarıdan çok mutlu olanlar, yüzü gülenler, sevinenler vardı. Ama aynı içeriden ve dışarıdan olanlar düşüşe geçtiğinde de fena oldular. Yüzleri düştü, moralleri bozuldu, canları sıkıldı. Yeniden bir panik havası estirmeye şimdi ne olacak?
Evet.
Çıkarken de şimdi ne olacak diyorlardı bunlar. Düşerken de şimdi ne olacak dediler.
Evet.
Siz bir psikolog olarak asıl uzmanlığınız ve toplumu çok iyi gözleyen, iyi bir gözlemci olarak bu içeriden dışarıdan grupların, kesimlerin psikolojik ve sosyal yapısı durumuna dair neler söylersiniz hocam? Buyurun.
Evet, e, değerli hocam, aslında hemen aklıma o psikoloji, o sosyolojiyle ilgili hemen şey geliyor. E, bir televizyon kanalının e, bir spikeri, e, bir hanımefendinin e, dolar düşerkenki yüz ifadesi. Çok içim acıdı benim. Yani aynı milletin parçası olduğunu zannettiğimiz, e, e, aynı devletin üzerinde aynı haklara maalesef sahip olduğumuz, e, çünkü aynı haklara sahipsek, yani o, onlar da aynı haklara sahipse aynı ülküde olmayı bekleriz. Aynı ülküde değilse bu problemdir. Aynı haklara sahip olduğumuz insanlar. Çünkü o hakları e, işte e, bizim ülkümüz adına hançerleyici olarak kullanabilirler. Yani gerçekten kadıncağız üzüldü dolar düştü diye. Çok acı bir şey bu. E, çünkü e, onun artık ülküsü mülküsü kalmamış. Yani onun kalbi kararmış ve e, o sadece bir şeye bakıyor. Bir kişi ve bir nefret koymuş gözünün önüne.
E, geri kalanını unutmuş. Yani devlet, millet, insanlar. E, şimdi bu niye önemli? Bu insan bunu koymuştur. Bu bunun psikolojik problemidir. Ama bunu sosyolojik mesele haline getiren şey, e, bu insanlar çıkıp e, işte millet adına sanki milleti düşündükleri için Cumhurbaşkanımızı sevmiyorlarmış da onun efendim e, seçilmemesi gerektiğini düşünüyorlarmış gibi bir tavırda oluyorlar. E, o yüzden hatta şununla eşleştirebiliriz. Ben trajikomedyenler diyorum böyle bir kitle. E, diyorum ki aslında başlı başına bağımsız düşünüp yaptıkları şey çok komik. E, e, doğaya, insana, akla uymayan e, bütünlük. Ama e, yaptıkları şeyin sonuçları açısından hepimiz trajik durumlar yaşadığımız için trajikomedyenler. E, dediğim o insanlardan bir tanesi işte böyle e, dolar fırlarken gülen, ha ha bak gördünüz mü nasıl oldu derken, yani düşünsenize e, hepimize oldu ya, sana da oldu, sen neye gülüyorsun? E, öbür tarafta da dolar inerken neredeyse ağlayacak. Çok acı bir şeydi bu. Çok acı bir tabloydu. İşte bu o yalancı yüzyılın getirdiği tablo. E, yani hala hemen buradan birleştirelim. Kaslowski, TÜSİAD'ın başkanı, e, iktisat ilminin kurallarına dönelim diyor. Ya niye dönelim işte iktisat ilmiyle bizi getirdiğiniz nokta burası. Dünyayı getirdiğiniz yer burası. O ilim dediğiniz şeyle, adına ilim dediğiniz safsatayla, e, e, bunun bilimsel bazı faktörleri olabilir. E, onları reddetmiyorum. Bunun üzerine çalışan insanlar da olur ama topyeküncü baktığımız zaman oradan iktisat bilimi dedikleri şeyin çıkış noktası bir safsata. Hemen şimdi e, e, ifade edeceğim. Ama daha önemlisi o adına bilim dediğiniz şeyler ve onların toplamında dünyayı getirdiğiniz hal belli. Yani e, hocam siz benden daha iyi bilirsiniz. Yani ölçme değerlendirme diye bir şey vardır hayatta. Hele ki yani bırakalım onların bilimi, yani onların ekolünde bile ölçme değerlendirme en önemli faktördür belki de. Oradan baktığımızda sonuçları ölçtüğümüzde yaptığınız şeyin yanlış olduğu o kadar ortada ki daha detaylarına girmeden bir bütüncül olarak baktığımızda dünyada neredeyse neredeyse bütün yetişkinler psikiyatrik ilaç kullanıyor. Yani psikoloji darmadağın olmuş. E, sosyoloji darmadağın. Neredeyse dünyanın her bölgesinde çatışmalar var, terör örgütleri var, savaşlar var. Ya siz hangi bilimden bahsediyorsunuz? Yani siz yüz elli yıl önce e, Mezopotamya'ya girmeden önce Mezopotamyalı insanlar dört yüz yıldır efendi efendi bir arada efendim ticaret yaparak farklı farklı dinlerden, ırklardan insanlar yaşıyorlardı. Şimdi öyle değil mi hocam? E, e, öncesi sonrası test yaparız biz. E, en iyi en, en ölçme aracı olarak düşünelim. E şimdi öncesi, yani yüz elli yılın öncesine bakalım. Toplumlar burada birbirine sarılmış, güzel güzel yaşıyor. Kimse kimseyle sıkıntı yaşamıyor. İşini yapıyor, gücünü yapıyor, ibadetini yapıyor. E, araya yüz elli yıllık bir şey koymuşsunuz siz. Demişsiniz ki bu daha iyi, daha süper, daha medeni, daha muhteşem. Bir de sonuç var. E sonucu da ölçüyoruz. Ya arada dağlar var. Siz hala diyorsunuz ki aman bu yoldan siz çıkmayın, başka bir yola sapmayın, bizim yol doğru. Ne o yolunuz? Ee, bir kere hem e, gerçekten ilmi açıdan oturup rasyonel açıdan e, düşündüğümüzde, hesapladığımızda da yanlışlarını görebileceğimiz ama daha bizim için önemlisi vahiy tarafından baktığımızda tamamen küfrettiğiniz bir yol.
Yani e, Allah en büyük günahı rızk endişesi diyor. En büyük günahlardan birine. E, siz diyorsunuz ki e, sizin rızkınız olmayabilir bir gün bu dünyada çünkü sınırlı. Dünyanın kaynakları sınırlı. Bunu e, dedim ya, ilmi açıdan da ölçelim. Ben hatırlıyorum ilkokuldaydım. otuz yıllık petrol kaldı dünyada derlerdi. İşte birileri derdi, biz de tekrar ederdik onu. Biliyor musun oğlum, otuz yıllık petrol kalmış dünyada derdik. E, yani geldik öyle bir şey yok. seksen yıllık, yüz yıllık rezervler bulunuyor falan. beş yüz yetmiş yıllık Akdeniz'de gaz bulduk. Ondan sonra ama daha önemlisi insanoğlu bin çeşit enerji üretme yolu buldu. Kim bilir daha neler bulacak. Ee, daha da önemlisi sizin bu o garip ekonominizin o ihtiyaçlar da sınırsız hale getiren e, ekonominiz e, eğer olmasa bu kadar tüketim olmayacak. Dolayısıyla da e, e, bunlara gerek de kalmayacak. Yani bütün bu faktörleri eklediğimizde dünyanın kaynakları sınırlı falan değil. İkinci kısmı cümlenin, insanın ihtiyacı sınırsız. Yani bunu siz bilinçli böyle yapıyorsunuz. Niye? İnsan nefsini kontrol etmesin, iradesini kontrol etmesin, sınırsız böyle o nefsi nereye koşuyorsa onun peşinden koşsun demek bu. Bakın yine aslında e, bizim e, e, koyduğumuz kuralları siz efendim siz naslara mı inanıyorsunuz falan deyip de böyle eleştirdiğiniz, sanki biz e, bizi e, yobaz, bizi efendim e, e, hayatı anlamaz, cahiller olarak gördüğünüz bizim kurallarımız mı şimdi insanı daha iyi yaşatır? Yoksa sizin e, böyle serbest bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler dediğiniz kurallar mı? E, Kennedy işte benim sık sık dile getirdiğim ölmeden bir hafta önce ne diyordu? E, sistemi insanları özgür bırakıp başlarına polis dikerek yönetemeyeceğimizi anlamamız lazım. Sistemi en iyi her insanın yüreğine Tanrı sevgisi sokarak yönetebiliriz. Bahsettiği şey tam da bu. İnsanlara iradeyi öğretirsek, nefsini kontrol etmeyi öğretirsek, e, bir Allah'ın varlığı, e, Allah'ın yarattığı sonsuz bir varoluşun içerisinde dünyanın sadece bir imtihan olduğunu öğretirsek insanlara, insanlar huzur içinde yaşarlar. E siz şimdi dünyanın kaynakları sınırlı dediniz. İnsanın ihtiyaçları sınırsız dediniz. E bir de safsata üstüne bir tane daha uydurdunuz. E, Darwin'in kendi kitabında kendi cümleleriyle reddettiği bir şeyi Darwin teorisi diye dünyaya yutturdunuz. Yani insana dediniz ki senin sınırsız ihtiyaçların var. Sen de bir de hayvansın. E, hayvanlar da büyük balık küçük balığı yiyerek yaşarlar. Üstüne bir de özgürlük diye bir şeyi deminden işte bu yana söylediğimiz e, oturttunuz. Yani dediniz ki sen önce kendi kurallarına bak, toplumun değil. Hücre olarak sen vücudun kurallarını ipleme. Sen hücre olarak kendi kurallarının peşinden git. Ya toplumu kanser ettiniz işte böyle. E, ondan sonra diyorsunuz ki tekrar o kurallara dönelim. Ben onun için bir video çektim. Yani çok sert. Dedim ki ya Sayın Kozlowski biz dönmeyelim ya. Sen dön de biz dönmeyelim o kurallara. Yani örnek de verdim hatta.
Şimdi dedim eleştirdiğin e, dolar fırlamış efendim bitmiş. Hatta e, bir takım bir e, siyasal parti başkanı Kemal Bey Cumhurbaşkanımız için de hakaret edici. Dolayısıyla Türkiye'nin yüzde elli dört elli beşi için de aynı hakareti aslında etmiş olur bence. E, cümleler kullandı. Ya Allah aşkına aklını yitirmiş olan siz misiniz biz miyiz? Bir kendinize bakın. E, e, çok basit. Dolar, hani konu bugün dolar ya. iki bin birden bugüne, e, o güne hatta yani dolar yirmi liraya çıktığında e, doların artışı on kat ki şimdi hop geri geldi beş, beş buçuk kat diyelim. E, seksen birden iki bin bire yani Türkiye'yi sizin yönettiğiniz, başbakanları pijamayla karşıladığınız zamanlarda ise on bir bin kat artmış. Ya siz bizim zekamızla, aklımızla mı dalga geçiyorsunuz yoksa sizin hakikaten aklınız mı yok? Demek lazım bu adamlara. Düşünsenize e, doları yirmi senede on bir bin kat arttıranlar doları yirmi senede beş buçuk kat arttıranlara ayar vermeye çalışıyor. Bizim sisteme dönün diyor. Yani kim cahil kim aptal? Şimdi bir sormak lazım. Ee, e, o bağlamda bunu destekler biçimde bir operasyon olduğu açıkça görülüyor ki çünkü şimdi söyleyeceğim Genel Başkan Kemal Bey'le e, ikisi birlikte iki gün böyle gazetelerde şeyleri var. Birlikte dolaşıyorlar böyle bir yerler bir yerler. İkisi ne arıyorsa yani TÜSİAD Başkanı'yla e, Kemal Bey. Ondan sonra çünkü aynı sıralarda Kemal Bey diyor ki efendim e, bu Cumhurbaşkanımız için e, aklını yitirmiş diyor. O diyor, diyor e, uluslararası camia onu istemiyor. E, bir milletvekili de tasdik ediyor ki aslında bu bir ihbardır. Kendilerini ihbar ediyorlar. E, uluslararası camia istemiyor. Onu indirsek oradan diyor dolar düşer. Yani şimdi kim akıllı, kim cahil? Yani şu cümlelerin içerisinde Türkiye'de demokratik bir sistemde siyaset yaptığı iddiasında olan, halkçı olduğu iddiasında olan bir partiyi neresinden tutsanız böyle elinizde kalacak cümleler ediyor. E, halkçı olduğu iddiasındaki parti halkın yüzde elli dördüne diyor ki aklınızı yitirmişsiniz, aklını yitirmiş bir adama oy veriyorsunuz, destekliyorsunuz diyor. Oradan başlıyor iş. Ama işin bir de içeriğine baktığımızda ya kim aklını yitirmiş acaba? Kim yitirmiş acaba aklını? Yani e, işte burada bakın işin sosyolojik ve siyasi boyutu da var. Yani halkçı bir partinin genel başkanı olarak e, birincil e, bakış açınız halkın e, e, dinamiklerine, halkın anlayışlarına, halkın çizgisine saygı duymakken siz halkçılığın tam tersi, elitist bir bakış açısını her adımda sergileyen e, e, ve dolayısıyla e, halka cahil diyen, yani biz aslında doğru şeyleri yapıyoruz, halk cahil olduğu için bizi seçmiyor gibi seçilememesini açıklayan, e, çok acı bu yani. Düşünebiliyor musunuz? Ve bunun farkında olmayan, e, bunun artık komik bir tartışma olduğunun farkında olmayan, yani gerçekten o Batı e, hani sizden, sizin üzerinizden bir takım taşeronluklar yaptırmak istemiyor olsa sizin bu söylediklerinize nasıl gülüyordur bir bilseniz demek istiyorum ben onlara. Hakikaten e, diyorlardı ki ya bu bizim taşeronlar da hakikaten farkında değiller ya. Bize hizmet ediyorlar da ya nasıl saçmalıyorlar farkında değiller. Diyorlardır eminim. Çünkü saçmalıyorlar.
Hocam bunun bir psikolojide adı var mı?
E,
Bu tavrın, bu tutumun, bu haleti ruhiyenin?
Vallahi ben onlara gafil taşeron diyorum. İşte trajikomedyen diyorum. Ondan sonra e, şey e, işte bu yani çıktı son dönemlerde meşhur oldu ya bir kavram, mankurtizm yani. E, e, yani biliyorsunuz bir kalıbın içerisine sokulmuş. E, oradan bir belki çırpınmış ama sonra çıkamayınca kalmış onun içinde ve o kalıbı gerçeklik olarak kabul etmiş. Çok acı bir şey bu. E, bunu e, benzer ifadeyi aynı anda kullanmıştık. Sayın e, Haşmet Babaoğlu da e, köşe yazılarında kullanmış. Eğitim zayiatı diye. İşte daha önceki e, videolarımızda, e, e, konuşmalarımızda da bahsettiğimiz hocam, bilinçli kurulmuş olan e, e, okumayı e, anlayarak değil, sesleri seslendirerek okuma şeklinde öğreten, dolayısıyla insanların okumadığı, okuduğunu anlamadığı ve sorgulamadığı bir sistemin içerisinden çıkan ve e, o sistemi de e, işte batıya dayandırarak, e, Cumhurbaşkanımız da diyor ya, batıdan bir şey geldi mi ayet gibi alıyorlar. E, batıyı da medeniyeti kuran olarak algılayan bir güruh, e, kafasını da sistemden hiç çıkarmadığı için gerçekten böyle bir algı içinde. Batı ne derse doğrudur gibi bakıyor. Modernizmi medeniyet zannediyor. Teknolojiyi ilim zannediyor maalesef. E, ve e, hakikaten e, e, mesela e, şöyle örnekler vereceğim. O kadar bunu kabul ediyor ki, yani bu ayaklar başlar meselesi. Aslında Türkiye'deki ana mesele bu. Yani yirmi yıldır süren mesele bunlar açısından ayaklar baş oldu meselesi. Bunlar öyle bakıyorlar olaya. Bunu kabul edemiyorlar, deliriyorlar, çıldırıyorlar. Bakın çok birbiriyle bağlantılıdır. İşte Suriyeliler falan niye geldi? Çünkü niye? Sanki doğuya gidince cahilleşiyor. Farkında değiller tam tersi olduğunu. Farkında değiller dünyanın adi suç oranlarının en düşük olduğu yerin Anadolu ve Mezopotamya, en yüksek olduğu yerlerin e, Avrupa ve Kuzey Amerika olduğunu. Hala farkında değiller. İşte o mankurtizm. E, kalıbın içine hapsolmuş değerli hocam. Kafayı çıkartmamak. E, ben mesela böyle çevremde arkadaşlarım var bazen e, bir baş, işte cahiller diyor böyle falan. Diyorum ki bana anlatır mısın? Neden onlar cahiller? Senden farklı olarak. Böyle kalıyor şimdi. Veya tersinden anlat diyorum. Sen farklı olarak neler yapıyorsun da onlar cahil, sen değilsin. Öyle suratına bakıyor. Düşünmemiş çünkü. Sadece kalıp kabul etmiş. E, almış.
Sloganik yaklaşımlar, belli mottolar, belli sloganlar üzerinden efendim atasözü şartlanmış efendim, yeni bir şey olamaz, farklı bir şey olamaz.
Evet. Evet. E,
Efendim her şey çok e, doğrusal bir zaman diliminde, dönemi geçmiş, çağı bitmiş, işlerliği yok, geçerliliği yok.
doğru diyor bir yerden.
Şimdi ne varsa burada.
Evet.
Halbuki e, bizim kanalımızda felsefi düzeyde yapılan e, tartışmalarla, değerlendirme ve yorumlarla bizim burada çok doğrudan, hayatın içinden konuştuğumuz şeyleri yan yana getirse insanlar, Batı'nın kendiyle hesaplaşa hesaplaşa ama bir türlü İslam'a, Doğu'ya, efendim e, hakikate e, mesafesinden, kininden dolayı bir türlü hakikati elde edemeyişi, göremeyişini görecekler. Önce dediler modernizm, sonra dediler postmodernizm, şimdi geldiler post postmodernizm, transhümanizm, post-truth, efendim e, metaverse, öyle gidiyor olay.
Evet. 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 As, as,
İnsanı, insana artık sınırsız ihtiyaçları olan, sınırlı kaynakları tüketmek üzere olan insanı sözüm ona uzaya taşıyarak orada yeni imkanlar açacaklar ama insanı yok ediyorlar. Bunun bile farkında değiller. Buyurun hocam.
evet. Evet, maalesef dediğiniz gibi hocam. Ben de bir yerde mesela hemen örnek geldi aklıma. E, Türkiye'de bir üniversitenin kimya bölüm başkanı. E, medeniyeti tartışıyoruz. Bakın medeniyeti konuşuyoruz. Dedi ki yani çok geliştik. Nasıl yani dedim. İşte neredeyse Mars'a gideceğiz dedi. Kimya bölüm başkanıydı bu insan. Dedim ki efendim yani Mars'a gitmemizle medeniyetin ilişkisi bana bir açıklar mısınız? Anlatır mısınız? Ne olursunuz? Bahsettiğiniz şey teknoloji, teknoloji gelişti falan falan. Ama e, bir bakın dünyaya Allah aşkına dedim yani. Demek zorunda kaldım. E, bir kimya bölüm başkanı ve e, bir toplantı, bir söyleşiye hazırlanıyoruz. Benim söyleşi vereceğim bir şeye. yirmi tane fizikçi, bir tane kimyacı o vardı. E, onunla bunu tartıştık. Söyleşimiz tam başlayacakken o kalktı, ben dedi terk etmek zorundayım. Yani gitmek zorundayım eve. E, çünkü dedi Muhteşem Yüzyıl dizisi var bugün, o başlayacak. E, bakın işte <laughs> bundan bahsediyoruz yani, toplayalım. E, bir başka örnek vereceğim. Geçen konusu oldu. E, bir program yaptık. Çok Türkiye'de böyle sevildi, beğenildi. E, e, programı yaptığımız hanımefendi de e, tesettürlü olmayan bir hanımefendi ama çok Allah diyen bir hanımefendi. E, şimdi ona birileri oradan yazmış. İşte programın da ilerleyişiyle alakalı. E, e, demiş ki bir başörtü takmadığınız kaldı. Şimdi bakın cümleye bakın. E, şimdi hemen aynı haftada bir tane yine bir hanımefendi e, kendini maalesef aydın zanneden e, efendim bir açıklama yaptı. E, nedir? E, bu başörtüsü meselesi dini, dini değil siyasi. Ben de hatta yazdım, dedim ki hanımefendi bize bir bununla ilgili şeyleri, belgeleri, bilgileri buraya nereden vardınız bir anlatır mısınız? Yani benim var çevremde insanlar. Ee, siz bize bir anlatın neymiş o siyasi? Yani hala bakın kırk sene önceki şey diyor. Ee, şimdi bunu, bunu niye e, anlattım? Ee, başörtüsü takmadınız kalmış. Kendince bize bir şey yakıştırmış. Benim bir partiyle hiçbir şeyle bir ilişkim olmadı bugüne kadar. Bir siyasi partiyle. E, hatta e, bugün insanların beni algıladığı partiyi, işte AK Parti'yi en çok eleştiren insanlardan bir tanesi oldum hep. E, hatta onunla ilgili son dönemde söylediğim öyle şeyler var ki insanlar böyle şaşırarak bakıyorlar. E, fakat burada bu mevhumu anlama açısından içinden birçok örnekler çıkartarak gideceğiz. Onlardan bir tanesi de şu. Şimdi o başörtüsü takın derken bize öyle, yani siz oralı oldunuz, o partili. Ben de programda hemen söyledim. Ya dedim ben bu hanımefendiye önce her şeyden önce şunu hatırlatmak istiyorum. O partinin e, kırk üç kadın milletvekilinin e, otuz dokuzunun başı açık, tesettürlü değil. E, bakın bunu niye söyledim. Olanı görmüyor henüz. Yani gözünün önünde bir şey var ama kafasında kurduğunun üzerinden konuşuyor. Gözünün önündeki yokmuş gibi. Çünkü aynı şeyin içerisinde şöyle bir örnek de geldi hocam. E, beyefendiye sorun dedi. Önce dedi şunu açıklasın. T C'ler niye kaldırıldı?
Dedim ki kaldırılmış olsa açıklardım ama bir dedim o hanımefendiye söyleyin. Bir gittiği zaman bir kuruma, hadi gitmiyor evden çıkmıyorsa da internete girsin şöyle bakanlık bakanlık yazsın bakayım hangi T C kaldırmış, ben ona göre dedim bakayım da anlatayım. T C kalan kalkmadı. Bakın e, olanını bile görmeyen, e, zihninde oluşturduğu bir şeyle e, hayata bir de müdahale etme şeyinde olan bir e, kadro yetişti e, bu sistemin içinden. Kendini o öğretim sisteminin içinde eğer çok kalmış olmakla e, aydın zanneden e, ve e, o öğretim sistemini batıdan gelen o ayet gibi kabul ettiği sistemi öyle gördüğü için de kafasını da o sistemden hiç dışarıya çıkartmayan, e, çıkartmayan bir kadro e, yetişti. Kendi kalıplarıyla bir şeyler söylüyorlar, konuşuyorlar. E, ya kavga ediyorlar insanlarla ya işte bir şey söylediğinizde karşılık veremedikleri zaman far görmüş tavşan <laughs> diyor benim bir abi. Onu, onu öyle bakıyorlar. E, böyle bir şey oluştu maalesef. E, o mesela başörtüsü konusu ben sonra ilerlettim. Bakın dedim bunun çok tarafını konuşuyorum. Bir dedim hanımefendi, bir. E, insan olarak e, bugün aydın, gelişmiş, dünyada insan kendinin farkına varmış insan olarak bir. Sana ne? Bakın buradaki şey. Sana ne? Ya bir bırakın bir bundan çıkın. Siz bu, bu, bu karara, bu hakka nereden ulaşıyorsunuz? Ben bunu anlayamıyorum önce. Bırakın her türlü açıklamayı. Birinin kıyafetiyle ilgili onu hakir görmek, onu kabul etmemek, onu hatta zorla onu değiştirmeye çalışmak gibi bir şeyi nereden buluyorsunuz? Ben yıllardır düşünüyorum, bulamadım dedim. Siz ne olur bana bir açıklar mısınız? Açıklayın, hani ben belki bilmiyorum hakikaten. E, öyle değil mi hocam? Her şeyi bilmiyoruz. İnsanın aklına gelemiyor biliyor. En göz önündeki belki bazen e, açıklamayı insan fark etmiyor. Ne olur dedim bana açıklayın. E, ikincisi, siz dedim bize böyle bir şey söylediniz ama e, benim dedim çevrem, benim ailemdeki işte e, annem, kızım tesettürlü değil. Öyle bir bu yaşadığımız e, kendi hayatımızdan dolayı. Ama dedim üçüncüsü bana göre mantıklı olan tesettür e, bana göre. Ama dördüncüsü ben ne anneme ne kızıma ne size e, tesettürle ilgili bugün bu ülkenin cumhurbaşkanı da olsam, efendim bu mahallenin muhtarı da olsam e, bu mantıklıdır bunu yapacaksınız demem. Bakın olayın kaç tane farklı tarafı var. Ama hepsinde de en önemlisi sevgi ve saygı var benim söylemim. Sizse bunun bu taraflarının hiçbirinin farkında değilsiniz ama en önemlisi sevgisiz ve sevgisiz saygısız yaşayamayız, bunu bir anlayalım. Ee, demek gerekiyor o kitleye. Ee, biz iktisat biliminin o kuralını bu kuralını otururuz tartışırız, sabaha kadar konuşuruz. Ama sevgisiz saygısız ama e, kendi bildiklerimizin dışındakileri bilmiyormuş ya da bilmediklerimizi biliyormuş gibi yaparak e, e, diğeri kesin haksızdır. Ben en doğruyum, ben her konuda hakikate vardım gibi bir saçma e, yaklaşım ve onun ürettiği saygısızlık ve diğerini hakir görmekle yaşayamayız biz bu dünyada. Yı anlatmak lazım değerli hocam. Çünkü e, geçenlerde bir yerde program yaptım e, ve o programı kaldırdılar. Şöyle, niye kaldırmışlar efendim? Ben programın içerisinde bir, e, Cumhurbaşkanımızın ismini kullanmışım. Bu kitle ondan geriliyormuş.
Ah dedim yani o arkadaşlar ne bileyim bir randevu alsınlar gelsinler bana psikolog yanımla. <laughs> Yani düşünebiliyor musunuz? Ee, e, ikincisi de ne? Ee, ekonomi rahat demiş. Adam Mars'ta mı yaşıyor demişler. Dedim ki yani ben hiçbir problem, ekonomi rahat demedim. Ee, tam tersi biz üretim ekonomisine geçerken bedel ödüyoruz dedim. Bunu rahatlıkla mı bedel ödüyoruz? Yani bunu nasıl söylemiş olabilirim? Ee, ikincisi de e, şunu dedim. E, ben de dedim hatta e, bugün fiyat artışlarından rahatsız oluyorum. Ama ekonomi sadece bununla değerlendirilmez. Ekonomiyi geçmiş şimdi gelecek, birçok bugünkü başka faktörler, yurt içindeki o faktörler bir de yurt dışı faktörler, bütün hepsiyle bütünüyle değerlendirilir demişim. E, ha ben onların istediği o kalıbı, o ezberi söylememişim aslında. Şimdi bakın e, o, o kaldırtanlar benim başka programlarıma da üç beş kişi yorumlar yapmışlar. Hiçbirinde bilgiyle ilgili hiçbir şey yok. Bana hakaret ediyorlar. E, benim ne bileyim hiç bilmedikleri kimliğim, karakterim, yaşayışım, bir sürü bir şeyler söylüyorlar. E, ben size altına şunu yazdım. E, dedim ki arkadaşlar teşekkür ediyorum ama şunu da bilmenizi istiyorum. Ailecek biz çok üzüldük. E, çünkü e, biz insanız, üzülüyoruz. Yani bunlar ben bunlar değilim ki. Siz benim böyle olduğumu söylüyorsunuz. Ben de insan olduğum için üzüldüm. Kızım da gördü, üzüldü. Üzüldü. Keşke e, ekonomiyle ilgili neyi yanlış söylediysem onu anlatsaydınız. E, ben de sizden e, doğrusunu öğrenirdim. Buna çok sevinirdim. Ha değilse de size e, hayır doğrusu öyle değil, bence böyle diye de cevap verirdim. Bakın insan olmak bu diye mesaj yazdım. Buna bile demişler ki adam bize ukalalık yapıyor bir de. Çok acı bir şey hocam.
Hocam e, şimdi bu, bu örnekler bitmez.
Çok acı.
Çünkü biz beş yüz sene, hadi biraz daraltalım iki yüz sene yalancı çağın, karanlık çağın yalanlarının yönlendirdiği bir sürecin parçası olduk. İster istemez. E bunun arkasında bilinçli bir şekilde efendim işte geri çekilme, ricat planı uyguladık ve bugün geldiğimiz nokta onları zaten konuştuk, konuşmaya devam edeceğiz. E, bunun sonu yok. E, bunların, bu örneklerin de sonu yok. Mesele şu, mesele e, bizim kanalımızın da mottosu zaten makuliyet ve samimiyet. İnsanlar makul olabilmek için etrafında olup biten her şeyi görmeye çalışmalı. Olduğu gibi görmeye çalışmalı. Samimiyetle de kendi ilkeleri, doğruları, hakikatleri doğrultusunda onu anlamlandırabilir, yorumlayabilir. Ama bilmeli ki başka insanlar da kendileri gibi yorumlama, değerlendirme, belli doğrularını gündeme getirme, savunma hakkına sahiptir. Bu da karşı tarafı önemsemek, saygı duymak, ciddiye almak anlamına gelir. Ee, bizim e, derdimiz de bu. Biz diri zihiniz. Efendim, makul samimiyet zeminiyiz. Biz her şeyi olduğu gibi konuşuruz. Katıldıklarımız vardır, katılmadıklarımız vardır. O ayrı bir mesele ama anlamak için dinlemek lazım.
Evet, evet.
Dikkat kesilmek lazım.
Evet.
Ciddiye almak, önemsemek lazım. Bu Onu yapanın kendini önemsemesi, ciddiye alması demektir. Diyelim hocam, son sözlerle programı toparlamış olalım.
Evet.
Buyurun.
Bir örnekle e, sonu bağlamak istiyorum. İşte bu ekip, bu kadro, e, işte çobanın oyunu tartışan kadro. Ben hatırlıyorum bir hanımefendi kızımız, işte mankenlik yapan, bir e, beyefendi aktörlük yapan, bir de milletvekili maalesef. Şu anda da milletvekili o zat. E, maalesef işte çoban oyu mu benim oyum mu e, tartıştı. Ben de hatta bir dört dakikalık videom var benim. Sizin demokrasinizi yesinler aydıncıklar diye bir video yapmışım. E, daha doğrusu bir hanımefendiyle yaptığımız bir e, haber e, şey programının içinden o kısmı kesmişim. E, düşünün bakın Türkiye'de ben aydınım, medeniyim diyen insanlar bu işin daha temelinin bilincinde değiller. Niye çobanın oyuyla kendi oyunun aynı olduğunun bilincinde değil. E, o kadar değil ki ben onlara anlattım. E, hatta sonunu da şöyle bağladım. Dedim ki o zaman ben e, de şöyle iddia ediyorum. Ben bir alimim, hiçbirinizin oyu sayılmaz. Sadece ben oy kullanacağım. Buna nasıl tepki verirsiniz? Değil mi? Siz hangi kritere göre, yani siz daha mı yüksek atlıyorsunuz, daha mı uzun atlıyorsunuz, ne bileyim parende mi atıyorsunuz siz? Daha çok paranız var diye mi? Ya da pazunuz mu daha kuvvetli de oyunuz fazla olacak? Zekaya göre mi yapacağız? Hangi kritere göre yapacağız mesela bunu? E, o oy belirlemeyi. Hangi kritere göre diyeceğiz ki bunların oyu olsun, bunların olmasın? Diyelim dedik. E o zaman ne yapmış olacağız? O kritere göre bir oligark kadrosu yaratmış olacağız. Dedim ki o bağlamda o zaman ben iddia ediyorum. İşte o hanımefendi, o beyefendi, diğer milletvekili. Üçüne iddia, buradan da söylüyorum şimdi. Ben üçünden de daha zekiyim, üçünden de daha fazla okuyan, dünyayı daha iyi değerlendirdiğini düşünen bir insanım ve bunu dünya, dünya toplumunun önünde de ispatlarım üçüyle birlikte. Dolayısıyla ben şunu söylüyorum, devletimize teklif ediyorum. Bu üç kişi ve e, bunlar seviyesinde olan kimse oy kullanmasın, benle Hüseyin Hocam kullanacağız onların oyunu E, diye bir şey yaptım ve böyle suratıma baktı oradaki topluluktaki e, insanlar da, sonra bunu konuştuğum yerdeki insanlar da. Yani böyle bir kadro. E, e, insan olmanın temelleri işte saygı, sevgi dedik, birbirine e, hakaret etmemek, bilgi tartışmak demek, e, bilgi tartışmak bakın adı üzerinde hocam. Niye? Çünkü ben çok iyi bildiğimi düşündüğüm konuda bile bir tane yeni bilgi bütün görüşümü değiştirebilir. E, bir. İki, insanın farklı fikrinin tek sebebi farklı bilgilerdir. O yüzden insanlar bir, bir, birbirleriyle bilgileri tartarak, tartışarak, tartmadan geliyor tartışma, e, hakka gitmek, hakkı bulmak için yaparlar bunu. Haklı çıkmak için değil. Ergenler haklı çıkmak için tartışır, e, yetişkinler hakkı bulmak için e, tartışır. E, e, diyeyim, yani çok dediğiniz gibi örnekler fazlalaşır, uzar. E, ben e, bütün Türkiye'yi sizin e, program e, isminizden de etkilenerek, e, benim de inşallah yakın zamanda, e, daha doğrusu bütün her şeyi oluşan ama bir süreci bekliyorum. E, resmileşecek olan bir dernek çalışmamızın da e, isminde Hay var değerli hocam. Allah'ımızın Hay ismi, e, diri olmak, diriliği e, söylüyor değil mi? E, e, haydi kelimesi de oradan haydeyin'den e, geliyor.
Evet.
Ben diyorum ki Türk toplumuna sizin e, vasıtanızla haydeyin, biz bir saygıya, sevgiye doğru koşalım. Bırakalım diğer her şeyi. Paraya doğru koşmak, metaverse'e doğru koşmak, bilmem uzaya koşmak, Mars'a koşmak, savaşmak için birbirimize koşmak e, yerine biz haydeyin e, önce bir, önce bir haydeyin bir kere daha e, da sevgiye ve saygıya koşalım. Çok teşekkür ediyorum.
Dirilelim, diri kalalım ve diriltelim hocam. Bütün bütün mesele bu efendim. Ee, Allah gayretinizi artırsın. Efendim, Allah'ınızı bereketlendirsin.
Allah razı olsun.
Ee, çok kıymetli takipçilerimize de e, saygılarımızı sunalım efendim ve yine e, beklentimizi tekrar edelim.
Amin. Sağ olun.
E, diri zihni diri tutmak adına abone olun, paylaşın, beğenin, yorum yazın, soru yazın. Çok teşekkür ediyorum.